Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Şimdi arkadaşlar bir önceki derste İrab'ın nerede ortaya çıktığını ele almıştık. İrab'ın kendisinde ortaya çıktığı kelimelerin isim ve fiil olduğunu, ismin yedi tane, fiilin üç tane olduğunu söyleyerek toplamda on tane mureb yani irab alabilen kelimeyi elde ettiğimizi söylemiştik. Bunlardan şöyle bir, bunlarda şöyle bir ayrıma gitmiştik. Malum irabın dört tane hali, üst başlığı vardı. İrab alameti dediğimiz şeyler, harf, hareke, hazif. Bu dört duruma, bu dört e, hale gelirlerdi. Reflik, nasblık, cerlik ve cezimlik haline gelirlerdi. Ve bu hal arkadaşlar e, isimlerde üç taneydi, fiillerde de üç taneydi. Ref ve nasblık isim ve fiilde ortaktı. Cer sadece isme aitti, cezim ise sadece fiile aitti. Bu şekilde elde isim için üç, fiil için de üç tane halimiz oluyordu. Bu üç tane hal için üç farklı durumda üç farklı irab alabilen kelimelere biz tam irab diyorduk. Üç farklı durumda iki farklı irab alabilene de biz nakıs irab diyorduk. Bir önceki derste daha önce hiç duymadığımız bir kavram olarak munsarif ve gayrimunsarif kavramından söz etmiştik. Munsariflik demek bir kelimede tenvin ve cer alameti olarak kesrenin ortaya çıktığı kelime demekti. Yani bunu kabul edebilen kelimelere biz munsarif diyorduk. Marartu bi Zeydin, ca'e Zeydun, ra'eytu Zeydan örneklerinde olduğu üzere. Ancak bazı kelimeler vardı ki bazı durumlardan dolayı, bazı özelliklerden, bazı imtiyazlardan dolayı o durumları kendilerinde barındırdıkları zaman da bunlara gayrimunsarif deniyordu ve tenvin ve cer alameti olarak kesreyi kabul edemiyorlardı. Mesela Fatıma örneğini vermiştik. Marartu bi Fatimete cümlesinde ba harfi cerdir. Mecrurluğun asıl alameti kesredir. Fakat bi Fatimeti demedik ve ilaveten tenvin de kabul etmedi. Niçin? Bu kelime gayrimunsarifti. Gayrimunsarifliğin ortaya çıkmasını sağlayan durumlardan birkaç tanesi de özel isimlik ve müenneslikti. Bu ikisi bu kelimede toplandığı için bu kelimeler gayrimunsarif oluyordu. Hakeza diğer bazı gayrimunsariflerde de durum aynıdır. Bazı durumlar bunlarda hasıl oluyor. Artık ondan sonra bu kelimeler kesre, cer alameti olarak kesreyi ve tenvini kabul edemiyorlar. Şimdi bir önceki ders kısacası bu şekildeydi. Ondan sonra her bir kelime için e, İrab'dan hangi alametler alıyor bunları ele almıştık. E, zaten şu anda görmüş olduğunuz e, şablonda, görselde e, tekrardan bunu ele alabiliriz. İrabı tam olanlar ismi müfret munsarif, cemi mükesser munsarif ve esma-i sittedir. Bunlardan ismi müfret munsarif ve cemi mükesser munsarif ref halinde zamme, nasb halinde fetha, cer halinde kesir alıyor. Esma-i sitte ref halinde vav, nasb halinde elif, cer halinde ya alıyordu. İrabı nakıs olanlar ise üç halde iki irab alıyorlardı. Fiillerden irabı tam olanlar üç halde üç farklı irab.
Nakus olanlarda üç halde iki farklı irab alabiliyordu. Bakın dikkat ederseniz burada şunu unutmayalım. Bu üç tane durumda da üçü de birer alamet alıyor. Fakat üç tane durumun iki tanesinde gelen irab alameti aynı. Sadece birinde farklı. Bunun için zaten irabı nakıs olan diyoruz. Şimdi bu on murebin teker teker örneklerini ele alalım. Ondan sonra irabın son kısmını ele alıp dersimizi nihayete erdirelim. Birincisi ismül müfradül munsarif, yani müfred munsarif olan isim. Bu <clears throat> munsarif demek ne demekti? Ref, şey, cer alameti olarak kesreyi kabul edebilen ve tenvini kabul edebilen demekti. Ref hali zamme, nasb hali fetha, cer'i kesre ile oluyor. Mesela ca'ena rasul aleyhisselam. Ca'ena bize geldi kim? Ar-Rasulü aleyhisselam. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın buradaki ar-Rasul kelimesi merfudur. Ref alameti olarak zammeyi almıştır. İlaveten mesela bunun başında harfi tarif olmadığını kabul edin. Ca'ena Rasulün diyebilirdik. Çünkü bu kelime tenvini kabul edebiliyor. Ve saddakna Rasul aleyhisselam. Biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi tasdik ettik, ona inandık. Bakın burada Er-Rasule kelimesi mef'ul olduğu için nasbı fetha ile olmuştur. Ve amennâ bir Rasule aleyhisselam. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme iman ettik. Burada da Er-Rasul kelimesinin başına ba harfi ceri dahil olduğu için ba cer ederdi. Bunun mecruru olan Rasul kelimesinde de cer alameti olarak e, hareke gelmiştir ve harekelerden de cer alameti olarak gelen hareke çeşidi kesredir. Bakın ref hali zamme, nasb hali fetha, cer hali kesredir. Burada işte bakın gördüğünüz üzere üç halde de üç farklı irap aldı. Dolayısıyla bu tam iraptır ve sadece hareke ile iraplanır. Cemi mükesser munsarife geldiğimiz zaman da buradaki munsariflik gene aynı arkadaşlar, aynı anlamda. Yani e, nasıl söyleyelim? Tenvini de kabul edebiliyor, kesreyi de kabul ediyor. Ref hali zamme ile oluyor. Nezele mines semai kütübün. İşte semadan kitaplar e, gelmiştir, inmiştir. Yani kütübün cemi mükesserdir. Kitap kelimesinin çoğuludur. Yani biliyorsunuz cemi mükesser düzensiz çoğul demekti. Yani Arapçadaki tarifiyle, teknik ıstılahi tarifiyle müfredinin çoğul, müfredinin kalıbı sigası çoğulla kırılan demekti. Kitabın, kütübün arada fark zaten gözetiliyor. Harf hasfi, hareket değişimi var. Ama dikkat ederseniz burada ne olmuş? Bu munsariftir ve tenvini kabul etmiştir. İlaveten ref'i zamme ile gerçekleşmiştir. Nasb-ı fetha ile oluyor. Saddaknel kütübe. Bakın el kütübe kelimesinde ne oldu? Ee, kütübe mef'ul olduğu için mensuptu. Mensupluğun alameti olarak da harekelerden fetha geldi. Ve amennâ bil kütübi. Burada da kütüp kelimesinin başına ne gelmiştir? Harfi cer gelmiştir. Harfi cer ne yapardı? Cer ederdi. Mecrurluk alametini burada kesre. Dolayısıyla ismi müfret munsarifle cemi mükesser munsarifin ref hali zamme, nasb hali fetha ve cer hali kesre ile gerçekleşir. Ve bunlar harekeyle iraplanır ve bunlar ilaveten tam irap alırlar. Gayrimunsarife gelelim arkadaşlar. Şimdi gayrimunsarif dediğimiz zaman da neyi kastediyorduk? Cer halinde kesreyi kabul etmeyen, ilaveten tenvini kabul etmeyen kelimelere biz gayrimunsarif diyorduk. Bunların belli durumları vardır. Yani bazı özel durumlar bu kelimelere bitiştiği zaman da bu kelimeler cer halinde kesreyi kabul etmiyorlar. İlaveten tenvini de kabul edemiyorlar.
Bakın kabul edemiyorlar dedim. Halbuki isim müfret munsarifte tenvini kabul edebiliyorlar. Ama illa kabul etmek zorunda değiller. Mesela ca'en ar-rasulü cümlesinde ar-rasul kelimesi ismi müfrettir. Fakat tenvin kabul etmemiştir, almamıştır. Ancak kabul edebilir mi? Evet. Ca'ena rasulün diyebiliriz. Ancak gayrimunsariflerde böyle bir şey yok. Bu kelimeler hiçbir türlü tenvini kabul etmiyorlar, edemiyorlar. Dolayısıyla yani burada bir zorunluluk varken isim müfret munsarifte böyle bir zorunluluk yok. Onlar alabilirler de almayabilirler de. Dolayısıyla bu kelimelerde, gayrimunsarif olan kelimelerde tenvin alamamak bir zorunluluktur. İlaveten mecrurluk alameti olarak da kesre alamamak bir zorunluluktur. Câena Ahmedu aleyhisselam cümlesinde gayrimunsarifin ref hali zammiyle oluyor. Ve saddakna Ahmed aleyhisselam, Ahmed'e kelimesinin nasbı fetha ile oluyor. Âmennâ bi Ahmed aleyhisselam cümlesinde de Ahmed kelimesinin başına harfi cer dahil olmuştur. Harfi cer ameli mecrurluktur, cer ameliydi. Ancak Ahmed'e kelimesinde kesre ortaya çıkmamış. Kesre evet her ne kadar cerliğin asıl ama alameti olsa da burada ortaya çıkamıyor. Dolayısıyla ne diyoruz? Buradaki cerliğin alameti fethadır. Dolayısıyla buradan şunu buradan hani cerliğin alameti olarak fetha geliyor ya, burada şunu söyleyebiliriz. Yani biz bir alametin, bir irab durumunun asıl alametinin şu veyahut da bu olduğunu söylediğimiz zaman da illa her irab durumunda onun gelmesi gibi bir zorunluluk yoktur. Evet, biz cer alameti olarak asli alametin kesre olduğunu söyleriz. Yani herhangi bir mahzur yoksa gelmesi gereken alamet kesredir. Ancak bazı durumlarda kesirin ortaya çıkamaması gibi durumlardaki burada mesela o var. Burada kesre ortaya çıkamadığı için, kesre gayrimunsariflerde gelemediği için bunun yerine gelebilecek bir irab alametine ihtiyacımız var. O da nedir? Gayrimunsariflerde cer alameti olarak gelen irab alameti nedir? E, fethadır. Cemi müennes salime gelelim. Cemi müennes salim de irabı nakıs olanlardandır. Câena mu'cizatun, câe geldi, na bize, mu'cizatun, mucizeler geldi. Burada mu'cizatun kelimesi elif fetha ile çoğullaştırılmıştır. Ref'i zamme ile oluyor. Sonundaki zammeden alıyoruz zaten. İlaveten tenvin de kabul etmiş. Nasbı kesre ile oluyor. Ve settakna mu'cizatin. Biz e, mucizeleri tasdik ettik, onayladık. Ve amennâ bi mucizatin ve mucizelere inandık. Cer ile, cer'i ve nasbı kesre ile oluyor. Bakın gayrimunsarifte mecrurluk alameti olarak gelen nasblıkta asıl alametti. Burada cemi müennes salimde mensupluk alameti olarak gelen kesrelikte asıl alametti. Yani demek ki asıl alamet olması onun başka durumlarda da gelemeyeceği anlamına gelmez. Nasıl ki gayrimunsarifte cerlik durumunda cerlik alameti olarak fetha geliyorsa, cemi müennes salimde de nasblık durumunda nasblık alameti olarak kesre gelir. Dolayısıyla gayrimunsarif ve cemi müennes salim üç durumda iki tane irab alameti aldığı için ne oluyor? Bu irabı nakıs olan kelimelerden oluyor. Esma-i Sitte'ye gelelim arkadaşlar. Esma-i Sitte altı tane kelimedir. Bunlar şunlardır. Ebu, ahu, hamu, henu, fu, zümalin kelimeleri. Bunları zaten kitapta göreceğiz. Ancak şu an sadece bunlardan ebu kelimesini ele alalım ve bunlara örnekler verelim. Esma-i Sitte dediğimiz zaman da altı tane isimden söz ediyoruz. Bunların ref'i vav, nasb-ı elif, cer'i ya ile oluyor. Ca'ena Ebu'l Kasım aleyhisselam.
Ebul Kasım yani Hazreti Peygamber Efendimizin lakabıdır. Ebul Kasım Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Bakın burada Ebu kelimesi faildir. Çünkü gelme eylemini o gerçekleştiriyor. Ebu kelimesi fail olduğu için merfudur. Merfuluk alameti olarak ne gelmesi gerekiyor? Zamme değil. Bakın zamme asıldır. Ancak merfuluk alameti olarak vav da gelebilir. Dolayısıyla biz burada şeyi söylemiyoruz yani illa e, merfuluğun alameti zammedir demiyoruz. Başka irab alametleri de gelebilir. Burada olduğu üzere. Merfuluğun alameti burada vav'dır. Harfle gelmiştir yani. Ref'i vav'la, nasbı elif ile vasaddakna Ebel Kasım aleyhisselam. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi Ebel Kasım'ı tasdik ettik. Burada Ebel Kasım tasdik ettik. Kimi? Ebel Kasım. Kasım'ın babasını aleyhisselam. Salat ve selam onun üzerine olsun. Bakın burada eba kelimesi meful olduğu için mensuptur. Mensupluk alameti olarak burada ne gelmiştir? Elif gelmiştir. Elif mensupluk alameti olmuştur. Ve amennâ bi Ebil Kasım aleyhisselam. Amenna iman ettik. Bi Ebil Kasım aleyhisselam. Salat ve selam onun üzerine olsun. Ebel Kasım'a e, iman ettik. Bakın burada ba harfi cerdir. Eb kelimesinin başına gelmiştir. Bu e, bunun irab alameti nedir? Ebi kelimesinin sonuna bitişen oradaki ya'dır. Ya cer alameti oluyor. Bakın Esma-i Sitte harfle irab oluyordu ve üç durumda da üç farklı halde de üç farklı irab alameti aldı. Dolayısıyla bu tam iraptır. Cem'ül müzekker, cemi müzekker salim ve onun mülhaklarına geldik. Mülhak dediğimiz zaman da işrûne ve onun kardeşlerini yani selâsûne, arbaûne, hamsûne kelimelerini kastediyoruz. Câenel murselûne aleyhimusselam, cemi müzekker salim zaten ne demekti? E, müfredinin sigası çoğulla kırılmayan demekti. E, burada da murselun kelimesi vav ve nun ile çoğullaştırılmıştır. Dolayısıyla müfredi aynı form üzerine kalmıştır. Câenel murselûne aleyhisselam, câena geldi kim? El murselûne gönderilmiş olanlar aleyhisselam. Yani bize peygamberler geldi demek aslında. El murselûne kelimesi faildir. Peki cemi müzekker salimdir. Bunun ref alameti nasıl oluyor? Harfle oluyor ve oradaki vav bunun ref alameti oluyor. وَصَدَّقْنَا الْمُرْسَلِينَ عَلَيْهِمُ السَّلَامُ. Burada el-murseline kelimesi bize gönderilmiş olanları tasdik ettik cümlesinde el-murselin kelimesi saddakna kelimesine mef'ul olduğu için mef'ul de mensuptur. Nasbı ya ile gerçekleşiyor. Ve amennâ bil murselîne aleyhimusselam. Cer haline geldiğimiz zaman da burada da arkadaşlar cer hali ne ile gerçekleşiyor? Burada da cer hali e, ya ile gerçekleşiyor. Bakın cemi müzekker salimin irabı harfle olmasına rağmen nakıstır. Niye? Çünkü üç durumda iki tane hal almıştır. Ref halinde vav almıştır. Nasb ve cer halinde de zammeden farklı olarak ya almıştır. Şimdi e, tesniye gelince tesniye de mülhak olanlardan söz etmiştik. Tesniye mülhak olanlar isnani kelimesi, kila kelimesi ama bu kila kelimesinin harfle hareket edebilmesi için bir zamire muzaf olması gerekiyor. Bunun şartlarını zaten kitapta göreceğiz.
Şimdi burada ca'enel isnani kilahuma, bakın dedi ki ca'e geldi kime? Na bize. El isnani ne geldi? El isnani iki tanesi. E, kilahuma, burada kila da aslında iki tane anlamında. E, kilahuma o ikisi geldi demek. Burada bakın isnani kelimesi tesniye mülhaktır ve bunun ref hali neyle gerçekleşmiştir? Oradaki isnanideki elif. Elif bunun ref halidir. Kilahuma cümlesinde kila kelimesi zamire muzaf olduğu için bunun irab alameti de harfle oluyor ve kila kelimesinin ref hali neyle oluyor? Kila kelimesinin sonundaki elifle oluyor. Ey yani el kütübü ve sünnetü. El kitabı ve sünnetü. Kitap ve sünnet geldi bize. Yani onu açıklıyor. İsnani kilahuma'dan o ikisinden kasıt nedir? Kitap ve sünnettir. Şimdi burada arkadaşlar ref hali ne oluyor? İsnani ve kilahuma'da elifle gerçekleşiyor. Nasb haline gelince ve taba'nel isneyni kileyhime e, nasb hali ya ile gerçekleşiyor demiştik. Burada isneyni kelimesi e, ittaba'na kelimesinin mef'ulü olduğu için mensuptur. Mensupluk alameti olarak ne almıştır? Oradaki ya'yı almıştır. Kila kelimesi de aynı şekilde tesniye gibi iraplandığı için bu da e, isneyni e, kelimesi gibi nasb halini ya ile almıştır. Ve amilna ittaba'na isneyni kileyhime, biz o ikisine tabi olduk. Ve amilna bil isneyni kileyhime, kileyhime biz o ikisiyle e, biz o ikisiyle amel ettik. Amilna bil isneyni de ba harfi ceri buna dahil olmuştur. İsneyni kelimesini ne yapmıştır? Cer etmiştir. Dolayısıyla oradaki cer alameti ya'dır. Kileyhima'da da durum aynıdır. Her ikisi de ya ile iraplanmıştır. Şunu da söyleyelim ki tesniye ve cemi müzekker salimde harfle iraplanıyor ancak üç halde iki farklı irap aldıkları için nakıs iraptandır. Fiil muzariye gelelim arkadaşlar. Sonuna bir şey bitişmemiş ve sahih olan fiil muzariye gelelim. Yani müfredat-ı hamsenin sahih olan kısmına gelince burada ref hali zamme, nasb hali fetha, cezm hali de harekenin hasfıyla oluyor. Bunun üçüne tek bir örnek verebiliyoruz. Nuhibbu en nuşfa'a ve lem nuhrame ve lem nuhram. Bakın burada nuhibbu kelimesi e, amil manevi ile ref olmuştur. Ref alameti zammedir ve müfredat-ı hamsedendir. Sonu sahihtir. Nüşfa'a meçhul bir fiil. E, nüşfa'u idi. En dahil olunca nasb etti. Bakın nasbı fetha ile gerçekleşti. Nuhram kelimesinin başına da cezm edici edat dahil olunca irab alameti ne oldu? Harekenin hasfiyle oldu. Hasfül hareke sonu sahih olup sonlara kalan fiili muzarilerde cezm alametidir. Şefaate nail olup şefaatten mahrum olmamak bizim hoşumuza gider. Bu demek. Bu şekilde ref hali zamme, nasb hali fetha, cezm hali de harekenin hasfiyle olduğu. Şimdi aynı şekilde müfredata hams yani sondan ek almıyor ama sonu illetli oluyor. Bunun ref hali zamme, nasb hali fetha, cezm hali de harfin hasfiyle oluyor. Ned'ullaha Teala en ya'fuvena ve lem yarmina finnar. Ned'u, bakın başına herhangi bir cezm edici edat ve nasb edici edat yok. Dolayısıyla bu amili maneviyle ref olmuştur. Bunun ref'i zammeyle oluyor. Ned'ullaha Teala, Allah'a dua ediyoruz. Ne diye? En ya'fuvena, bizi affetsin diye. Ve lem yarmina, ve finnar ve cehenneme atmasın diye Allah'a dua ediyoruz. Burada da en ya'fuvena cümlesinde ya'fuve fiili ya'fuvu. Ya'fu idi. Bu başına Nasb edici edatlardan en dahil olunca sonunu nasb etti ve nasbı fetha ile gerçekleşti. En ya'füve. Cezm hali ise rame yarmi cümlesinde yarmiyü sonu illetli olduğu için lem dahil olunca o illetli harfin hasfi lem harfinin cezm alameti oldu. Şimdi burada şu soru aklınıza gelebilir. Ned'u'da biz ref hali zamme ile dedik. Ancak vav kelimenin aslındandır. Normalde ned'u'bu olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, biz bunu normal okuduğumuz zaman da bu şekilde okuruz. Ned'u'bu diye okuruz. Fakat ilal var biliyorsunuz. Vav harfi onda vaki olduğu zaman da onun harekesi hasfedilirdi. Burada da vav nakıs fiilde vaki olduğu için, sonda vaki olduğu için ref'i yani zammesi hasf oldu ve ned'u şeklinde oldu. Biz bu tür irab durumlarına takdiri irab diyoruz. Lafzen ortaya çıkabilecek durumlarda bu gibi mahzurlardan dolayı çıkamıyor. Ancak e, lafzen olması gereken bir şey. Lafzen olması gereken durumda hareke ortaya çıkamadığı zaman da takdiri irab diyoruz ki zaten bunu detaylı bir şekilde ele alacağız. Ancak burada bu ned'u fiilinin ref hali zamme ile gerçekleşmiştir. Son olarak sondan ek alan fiil muzariye gelelim. Bu sondan ek alan fiil muzari demek ef'ali hamse demektir. Bunun ref'i nun ile nasbu ve cezmi nunun hasfi ile olur. El evliyâ'u vel ulemâ'u, evliyalar ve alimler yeşfa'ani yevmel kıyameti. Kıyamet gününde şefaat sahibi olurlar, şefaatçi olurlar. Bakın yeşfa'ani nedir? Yeşfa'u, yeşfa'ani'den e, fiil muzari tesniyedir. Bunun fiil muzarinin ref olduğunu söylemiştik, öyle değil mi? Ref olduğunu söylemiştik. Amili manevi bunu ref eder. Ama yeşfa'ani'de refliği gösteren hiçbir şey yok. Eğer ki biz refliği zamme olarak algılarsak evet refliği gösteren herhangi bir şey yok. Ancak biz irab alameti olarak harfin de irab alameti olacağını görmüştük. Burada nun işte amili manevinin ref amelinin bir göstergesidir. Yani merfuluğun alameti olarak burada nun gelmiştir. Fenarcu en yeşfa'a cümlesinde de en aslında yeşfa'ani fiil muzarisine dahil olmuştur. En fiil nasb edici edat olduğu için bunda amel etmesi gerekiyor. Peki bunun ameli nasıl ortaya çıkacak? En dahil olmadan önce bunun reflik alameti nunun subutuyken en dahil olduktan sonra bunun nasblık alameti de nunun hasfi oluyor. Velem yu'riza anna cümlesinde de aslında yu'rizani şeklinde tesniyeydi. Fakat lem cez edici edatı dahil olduktan sonra bunun amelinin bir alameti göstergesi olması lazım. Bu lem dahil olduktan sonra meczumluk alameti olarak nunun hasfi gerçekleşmiştir. Lem dahil olduktan sonra yu'dizani kelimesi nun hasfedildi ve nunun hasfi bunun cezm alameti olduğu ve bu şekilde de biz ilk iki fiil muzari için zikrettiğimiz ilk iki kısım, yani müfredat-ı hamsi olup sonu sahih olup olmama, sonu sahih olan ve sonu sahih olmayan fiil muzarinin irab alametinin tam irab olduğunu söylüyoruz. Ancak burada e, sondan ek alan fiil muzarilerde yani ef'al-i hamsede fiil muzarinin e, irab alametinin ne olduğunu söylüyoruz. E, nakıs irab olduğunu söylüyoruz. Niye? Çünkü ref-i nun ile oluyor. E, cezm ve nasb hali nunun hasfiyle oluyor. Bakın üç tane durumda sadece iki tane farklı irab alameti oluyor.
Şimdi arkadaşlar bu e, i'rab alametlerin nerelerde ortaya çıktığını gördükten sonra şöyle genel olarak yani isim ve fiil hangi i'rab alametlerini alabiliyor bunu değinebiliriz. İsim, bu on tane murepten isim olanlar hareke ve harf ile i'raplanırlar. Bu hareke ile i'rap alanlar dört tanedir. Bunlar ismi müfret munsarif, cemi mükesser munsarif, gayri munsarif, bir de cemi müennes salim. Bu dört tane e, mureb kelime, bu dört tane mureb kelime hareke ile i'raplanır. Geriye kalan üç tanesi ise, yani yedi tane olduğunu söylemiştik ismin. Bu geriye kalan üç tane mureb isim ise harf ile i'raplanır. Bunlar da cemi müzekker salim ve ona mülhak olanlar, esma-i sitte, tesniye ve onlara mülhak olanlar. Bu üç tanesi, bu üç tane e, mureb isim de harf ile i'raplanır. Fiil olanlara geldiğimiz zaman da ise arkadaşlar hareke artı hazif alanlar, bunlar müfredat-ı hamseydi, sonu sahih olup olmasın fark etmez. Ee, sonu sahih olsun ya da olmasın fark etmez. Bu her iki fiil muzariye kalıbı da hareke artı hazif alırlar. Sadece harf ve hazif alanlar ise bu da efali hamsedir. Yani sondan ek alan fiil muzariler harf artı hazifle iraplanırlar. Böylelikle arkadaşlar e, irab bahsinin de aslında büyük bir yekününü bitirdik. Geriye sadece irabın nasıl ortaya çıktığını ele almak kaldı. E, yani burada lafzi, takdiri, mahalli diye ifade ettiğimiz üç şekilde irab ortaya çıkar kelimelerde. Evet, irab e, bir mureb kelimeye gelir. Ondan sonra mureb kelimede bir duruma gelir ve bunun belli alametleri vardır. E, yani aslında sıralama şu şekilde oluyor. İlk önce e, bir durum var. İşte reflik, nasblık, cellik. Ondan sonra bu reflik, nasblık, cellik ve meczumluk durumuna gelen bir kelime var. Yani bizim irab hangi kelimelerde nerede ortaya çıkar diye ifade ettiğimiz bu on tane mureb kelime var. Bu on tane mureb kelime bu dört tane durumdan birine gelir. Bu dört tane durumdan birine geldikten sonra üçüncü aşamada ele aldığımız irab alametleri vardır. İşte mesela zeyd kelimesi ismi müfret munsariftir ve merfuluğa gelir. Merfuluğa geldikten sonra ismi müfret munsarif olduğu için bu kelime ref alameti olarak harekelerden zammeye alır. Veyahut da cemi müzekker salim eğer fail olmuşsa, reflik durumuna gelmişse ref alameti olarak vav'ı alır. Bu şekilde üçüncü şıkta, üçüncü durumda ne yapıyoruz? İrab alametini getiriyoruz. Son olarak şunu da söyleyebiliriz. Tamam, irab alametini belirledik fakat bu irab alameti nasıl ortaya çıkıyor? Yani lafzi olabilir. İşte ra'eytu zeyden cümlesinde zeyden mensupluk alameti olarak fethanın okunması gibi. Veyahut da ca'e Musa örneğinde olduğu gibi telaffuz edemeyebiliriz. İşte buna göre, bu ayrıma göre telaffuz edilip edilememesi, bundan sonra telaffuzun, telaffuzuna mani olan şeyin ne olduğuna göre irab, lafzi, takdiri ve mahalli diye üç kısma ayrılıyor. İnşallah bir sonraki derste bunu işleyeceğiz. Aslında bu derste bitirmeyi düşünüyordum fakat bu geriye kalan kısmı bir sonraki derste yapmak daha doğru olur, daha sağlıklı olur. Bir de ibare okuması da var. Bir sonraki derste irabın son kısmını ele aldıktan sonra ibareyi okuyup inşallah Avamil kitabını bitireceğiz. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.